Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elmas ve grafit maddeleri için özelliklerden hangileri ortaktır? Elmas ve grafit. Karbon elementinin doğal allotroplu olmaları. Evet. Düzgün dörtlüzde elmastır. Sahip ve doğadaki en sert doğal madde biri olma yine elmastır. Bu cevap elmas. Grafit için doğru değildir. Sildim. Yapısında bulunan pi bağı. Pi bağı grafitte vardır arkadaşlar. Bunun dolayı elektriği iletebilir. Elmasta yoktur. Elmas bu yüzden sigma bağı içerir. Sigma bağından dolayı elektriği iletmez ve çok sert dayanıklıdır. Yani bu da grafit için doğru, elmas için yanlış. Ortak gelir cevap yalnız bir Ceyhan'dır. Devam edelim. Yukarıdaki karbon allotropları için aşağıdaki bilgiler ve bilgiler veriliyor. Buna göre yukarıdaki veriler, bilgiler karbon allotropları ile eşleştirilirse hangi allotrop dışarıda kalır? Elma sıcaklığı 3500-3527 santigrat derecedir. Çok yüksektir ve çok serttir. Aha, o zaman kafama bir elmas geldi. Bu özellikten dolayı endüstride cam kesici, matkap ucu, taş yontücü. Bu elmastan başka biri değildir. Bu düzgün kristal yapıya sahiptir. Düzgün dörtlüzlüdür. Pi bağı içermez, sigma bağı içerir. Bu yapılan bağlardan dolayı çok kuvvetlidir, serttir. Bunun dolayı elektriği iletmez. Beşgen ve altıgen yüzleri olan poliedral küremsi futbol topuna benzer. Aha, bu direkt fulleren. Çapları nanometre. Karbon nanotüp. Karbon nanotüp. Bu grafitten elde ediliyordu. Çapları nanometre, uzunlukları ise milimetre boyutundadır. Çaplarının milyonlarca katı uzunluklara ulaşabilen bu yapılar sağlamlık, elektrik iletkenliği ve ısı iletkenliği gibi özellikleriyle de diğer malzeme göre daha kullanışlıdır. Karbon atomlarının bal peteği. Bal peteği deyince aklıma ne geldi? Direkt grafen geldi. İki boyutlu arkadaşlar hatta bu. Verilen isimdir. Çelikten 100 ila 300 kat arası daha sağlamdır. Oda sıcaklığında en iyi iletken maddedir. Bilinen en ince, en hafif ve esnek malzemedir. Yani nanotüp gitti. Elmas gitti, grafen gitti, fulleren gitti. Cevap grafittir. Ama biz yine de buradaki şekillere bakalım. Düzgün 400D'ye sahiptir. Düzgün kristal yapıdadır. Buradaki içeriden pi parçalarından dolayı bu bağlar kuvvetlidir. Elektriği iletmez, çok dayanıklıdır. Grafit tabakalar altıgen tabakalar halindedir. Aralarında zayıf bağlar vardır. Bu yapısında bulunan pi bağlarından dolayı elektrik iletkenliği sağlanır. Çünkü elektron orada hareket edebilir. Zaten ısıyı iletir. Elmas elektriği iletmez, ısı iletir. Fulleren zaten yapay allotrop, top. Buna örnek olarak ne vermiştik? Kurşun geçirmez yelek vermiştik. Kurşun geçirmez Yelek. Biz grafen demiştik arkadaşlar. Biz buna altıgen demiştik. Yani bal petine benzer demiştik. Bu iki boyutluydu. Biz buna ne örnek vermiştik? Elektronik kağıt demiştik. Elektronik kağıt. Nanotüp zaten grafitten oluşuyor. Bu adam nanotüp var ya, elmastan daha sert. Daha sert. Ya başka diyot, transistör falan filan var da bu ile arkadaşlar. Yani bence bundan önceki video ile bu videoyu izleyince bu karbon allotropları ile ilgili soru kaçıracağınızı düşünmüyorum. Hepinize iyi çalışmalar.